Sizler sevilmeyeceksiniz de kimler sevilecek? Hele hele on dört Mayıs'ta Giresun sandıkları gümbür gümbür patlatacak, ben buna inanıyorum. Sevgili Giresunlular, başımızın tacı kıymetli hanımefendiler, geleceğimizin teminatı sevgili gençler, değerli kardeşlerim, sizlere en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum. Giresun dün Pontus çetelerine bu vatan topraklarını dar etmişti. İnanıyorum ki Giresun bugün de Kandil'in şakşakçılarına, FETÖ'nün haşhaşilerine vatan topraklarını dar edecek. Ben biliyorum. Eyvallah. Sizler ne soğana ne patatese evvelallah liderinizi kurban etmezsiniz. Giresun dün Yıldırım'ın, Fatih'in, Yavuz'un emanetini yere düşürmemişti. İnanıyorum ki Giresun bugün de şehitlerimizin, gazilerimizin, kahramanlarımızın emanetlerine sıkı sıkıya sahip çıkacak. Giresun dün manda ve himaye planlarını yırtıp çöpe atmıştı. İnanıyorum ki Giresun bugün de yeni mandacıları hüsrana uğratarak emperyalistlerin heveslerini kursaklarında bırakacak. Ne diyor Giresun türküsünde? Bu benim sevdalığım ancak ölünce biter. Öyle mi? Öyle mi? Evet, bizim Giresun'a olan sevdamız, Türkiye'ye olan sevdamız da son nefesimize kadar sürecek. Başları Abdal Musa tepesinden daha dik olan Giresunlu kardeşlerim ondan bundan korkmaz. Yürekleri Karadeniz kadar engin olan Giresunlu kardeşlerim bizden başkasına meyletmez.
Giresun bizimle olduğu müddetçe Allah'ın izniyle her engeli aşarız, her derdi çözeriz, her meselenin üstesinden geliriz. Bunun için on dört Mayıs çok önemli. Bunun için on dört Mayıs'ta sadece sizin oy kullanmanız yeterli değil. Bununla beraber en az bir komşunuzu, eşinizi, dostunuzu sandığa götürerek bize ve Cumhur İttifakı'na oy vermesini sağlamanız lazım. Aksi takdirde ne olur biliyor musunuz? Bizim Irak ve Suriye'de tepelerine bindiğimiz, nefes alamaz hale getirdiğimiz teröristler var ya, işte onlar gelir yeniden bu ülkenin başına musallat olur. Sadece ülkemizi değil, milletimizin inancına, değerlerine saldıran FETÖ'cü hainler var ya, işte onlar gelir yeniden çocuklarınızı ellerinizden alır. Zorlu bir mücadelenin ardından ayaklarını ülkemizden kestiğimiz emperyalistler var ya, işte onlar gelir bizi yeniden kendilerine bağımlı kılar. Bunu nasıl mı yaparlar? Karadeniz'de bulduğumuz gazın vanasını kapatırlar. Gabar'da bulduğumuz petrolün çıktığı kuyuların üzerine geçmişte olduğu gibi beton dökerler. Sınırlarımızın ötesinden başlattığımız güvenlik bariyerlerimizi yıkıp şehirlerimizi yeniden kana ve ateşe boğarlar. Kardeşlerim, bunu yaptılar mı? Yahu Diyarbakır'da şu anda cezaevinde olan Selo var ya, Selo. Oradaki Kürt kardeşlerimi sokağa döktü. Arabalarla üzerlerinden geçtiler. Şimdi ne diyor bunlar? Bay Kemal, Bay Bay Kemal. Gelince diyor onu çıkaracağız. Selo ne yaptı diyor. Hale bak ya. Daha ne yapacak? elli bir tane Kürt kardeşimi bunlar öldürdüler. Utanmadan, sıkılmadan bizim Yasin Börü evladımızı şehit ettiler. Şimdi diyorlar ki bunun suçu ne? Ya daha ne olacak Bay Bay Kemal? İşte bakın, Kandil'den selam geliyor Bay Bay Kemal'e. Ne diyor? Desteğimiz onunla. Ya bu Kandil'dekiler, değerli kardeşlerim, Kürt kardeşlerimi tenzih ediyorum. Kürt kardeşlerimle bunların benzer yanı yok. Hiç alakası yok. Ama bunların dini yok. Bunların ezanı yok. Bunların kitabı yok. Bunlar kitapsız. Benim Giresunlu kardeşlerim bunların önünü açar mı?
Ama Kürt kardeşlerim bu Kandil'dekilere bakıp da sakın ha yanlış yola gitmesinler. Şimdi Van'a gideceğim. Van'daki konuşmamda da inşallah bunları orada işleyeceğim. Çünkü Kürt kardeşlerimi çok aldattılar. Hala da aldatıyorlar. Öyleyse bu oyunu on dört Mayıs'ta bozmaya var mıyız? Ben size inanıyorum. Savunma sanayindeki işe yarar ürünlerimize el koyacaklarmış. Bütün çalışmaları akamete uğratacaklarmış. İşte görüyorsunuz. Maşallah, maşallah. İstanbul'daki Atatürk Havalimanı'ndaki ülkemizin adeta teknoloji vitrini haline gelen Teknofest'i hazmedebildiler mi? Şimdiden aynı yeri Amerikalı şirketlere devretme sözü veriyorlarmış. Ya sizin o Amerika'dan görüştüğünüz kişilerle ben on beş sene önce görüştüm. Dediler ki böyle böyle biz Türkiye'de yatırım yapmak istiyoruz. Gel, yapın. Ne istiyorsanız sizlere bunu vereceğim dedim. on beş yıl oldu. Gelmediler. Niye? Ya bunlar vatansever değil. Bunlar milliyetperver değil. Bunlar Türkiye'ye gelip de bu tür yatırımlara girmezler. Burada bu yatırımları yapanlar zaten ortada. İşte İHA'ları yapanlar kim? Baykar. SİHA'ları yapanlar kim? Baykar. Öbür tarafta Kızıl Elma'yı yapan kim? Baykar. Akıncı'yı yapan kim? Baykar. Bu milletin öz evlatlarıyla onları mukayese edemeyiz. Ekonomide büyük mücadeleler ve fedakarlıklar sonunda kurduğumuz yerli ve milli modeli yıkıp ülkemizi tekrar tefecilerin at koşturduğu bir yer haline getirirler. İngiltere'den, Londra'dan tefeciler bunlara üç yüz milyar dolar verecekmiş. İnanıyor musunuz? Böyle bir şey olabilir mi? Şimdi Giresun'a gelmiş. Ya bu kadar da böyle utanmazlık olmaz. Fındığa dört dolar zam verecekmiş. Ula bugüne kadar nereyeydiniz? Niye bugüne kadar vermiyordunuz?
Çayı görse anlamaz. Fındığı görse tanımaz. Ama bol bol yalanı söyler. Bu konuda üzerine yok. Allah bunlara fırsat vermesin. İnşallah on dört Mayıs'ta sizler de bunlara fırsat vermeyeceksiniz. Şimdi hazır mısınız? Giresun on dört Mayıs'ta tercihimizi doğrudan yana yapıyor muyuz? Giresun on dört Mayıs'ta sandıkları patlatıyor muyuz? Maşallah. Giresun şimdiden kararını vermiş. Hayırlı olsun. Kardeşlerim, bunları söylerken elbette ülkede her şey güllük gülistanlık değil.